Bataklığa başlıyor. Ne yapıyorsun? Wow, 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 wow. Arkadaşlar videoyu durdurduğum anda çok garip bir olayla <laughs> karşılaştık.
Daha da yükseliyor.
Gündüz vakti yılan çıktı karşımıza. Bak bak bak.
Anlamadım.
Odin oradan bize bakıyor. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, kapıyı aç. Oğlum suyun altında mı orası?
Arkada arkada. Vursana oğlum.
Ne yapıyorsunuz lan? Ulan mu? Anan. Burada gene iki kapı var. Vay anam babam oğlum nerede bu kütle kemiği? Selamlar dostlar, bugün sizlerle beraber Valheim'in yeni bir bölümde beraberiz. Kaldığımız yerden tam gazla devam ediyoruz. Bugün demir çağına geçmek için ilk adımı atacağız. Güzel bir gemi yolculuğuyla güzel bir bataklık bulacağız. Oraya küçük bir yerleşke yapacağız. Ondan sonra tek tek oradaki zindanlardan demir avlamaya başlayacağız. Bunu nasıl yapacağız? İkinci boss'u kestikten sonra verdiği bize anahtarla oradaki bulacağımız o demirin çıktığı zindanların anahtarı aslında o. O olmadan oraları açamıyoruz. O yüzden ikinci boss'u kesmemiz gerekiyor demir çağına girebilmek için. Öyle hemen tak diye gidelim, hemen demir çağına geçelim olmuyor. İkinci boss'u kesmek zorundayız. O sırada bizim yayınlarda yaptığımızda güzel bir rıhtım yaptım ben. Bayağı bir uğraştım. Toplam 6 saat. Onu gezdireyim size. Artık yeni rıhtımımız bu oldu. Böyle güzel yaptık. Yani büyük gemi gelirse diye böyle hesaplamalar falan yaptım ben. Büyük gemi geldiği zaman buraya tam sığıyor oyunun en son gemisi. Ve buraya küçük gemilerimizi park ediyoruz. Daha içi bitmedi tabi. 6 saat sürdü ama daha içi bitmedi. Daha ışıklandırmalar, dekorasyonlar falan filan derken bu kuleler de yenilenecek. Daha güzel kuleler olacak.
Abi efendim.
Daha ve <laughs> çok güzel şeyler yapacağız. Şimdi gerekli malzemeleri ben toparladım elime. Uğur da toparlıyor. Bu malzemeler gideceğimiz mekanda ocaktır. Onu bunu kurmak için yapacağımız yer. Çünkü oradan buraya getirmeye uğraşmayacağız. Direkt orada eriteceğiz, kullanacağız. Onun için gerekli malzemeler aslında ben eksik almışım. Birer tane de ocak yapmamız gerekiyordu. Onları da halledeyim. Onların malzemelerini de ben toparlayayım. Gemi yolculuğumuza başlayalım. Yanlış yere baktım.
Alo bu
Evet, gerekli malzemeleri topladık. Gemi yolculuğumuza başladık. Bataklığa başlayalım. Ne yapıyorsun? Wow, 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 wow.
pusula gibi oldum lan.
Çarptık ama. Pusula gibi oldum diyor.
Yok pusula gibi oldum.
Ama çarpmadık çarpmadık.
<laughs> Doğal orijinal pusulamız.
Heh, nasıl?
<laughs>
Rüzgarı tam arkaya al.
Kuzey ne taraf?
Kuzey bilmiyorum artık kuzey güney. Rüzgarı tam arkaya almaya çalıştım da.
Güzel.
Hızlı gidelim diye.
Olur olur. Sorun yok. Sorun yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Ah! Fuck!
Arkadaşlar videoyu durdurduğum anda çok garip bir olayla <laughs> karşılaştık.
Daha da yükseliyor.
Gündüz vakti yılan çıktı karşımıza. Hemen kenara çektik.
Yardım edin lan. Yılanın başını küçükken kesmek lazım.
Evet. Aynen öyle.
La gemiye vuruyor. Alo.
Lan. Oğlum bırak lan gemiyi.
Bravo. Vurma lan gemiye.
Yumrukla vuruyorum yılana bak. <laughs> Ben de ok atacağım.
Ne yapayım oğlum Allah.
Yok benim de ok atmam lazım. Lan gitme gitme, nereye gidiyorsun? Oğlum biz gidiyoruz bu kaçıyor.
Kaçıyor.
Bizi bir yere mi yönlendiriyor bu, anlamadım.
Bizi arkadaşlarının olduğu yere götürüyor.
Bir anda 5 alttan çıkıyor. Ya, aa öldü lan.
Hayırdır abi?
Öldü.
Öldü. Dur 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 dur. Sabit dur. Sabit dur.
Sabit durdum, sabit durdum, sabit durdum.
Şuradan kırmızı balık tutamaz mıyım ya?
Şimdi eline pat diye alıyormuş.
He.
İlginç, güzel, bu seviyede onu almamız iyi oldu.
Amacım. Ama bizden çok kaçtı ya.
Boss'a dalarken onun etinden yeriz. Bakın. Bak bak bak.
Anlamadım.
Odin oradan bize bakıyor, gördün mü? Gitme. Allah'ım ana.
Sikerim belanı ha.
<laughs>
Ne bakıyorsun lan?
Nerede lan?
Görmedi seni.
Geldik mi?
Geldik.
Geldik mi?
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, kapıyı aç.
Aç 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 aç.
Aç lan kapıyı. Gir gir gir. <laughs> Oğlum suyun altında mı orası?
Arkada arkada.
Ha siktir ya.
Evet.
<laughs>
Ne?
Ya.
Gel gel. Bayıyor hadi gel.
Ya avradını ütüledim. Sıkıntı olmaz da.
Çamurlu hurdayı vuruyorum ben.
Aa, tam suyun altında değilmiş. Tamam tamam.
Al.
Ama dikkat edin.
Benim
Tek bir yer kır, tek bir yer kır. Selim dur. Problem şu. Ha bu problem bu işte.
Versene ya.
Ha.
vur. Vur.
Vuruyorum.
Kal, blokluyorum ben. Arkamda kal.
Tamam. Tamam bayıldı o. Çık da bu lafa bir tane yakayım ben onu.
Bende
Çık çık göremiyorum dur. Yarma gül. <laughs> Yarma gül. Ben bu lafı hiç göremiyorum ama.
de yok.
Dur. Dur ben de atacağım daha. Çık.
Tam yandığı gibi sönüyor ya.
Anam.
Çık. Arkamda kal. Giriyorum içeri.
Gel gel. Bu lop da var.
Yol var.
Üstüme çektim.
Öldü mü o? Ölmüş.
Abi, öldü. Sandığa bakın. Aldım şeyleri.
Bak soluk kemik almamız lazım da nasıl alacağız? Dur bakayım.
Kehribar inci işimize yarıyor mu?
Soluk kemik. Bunlar şey pazara takas etmek için.
Abi, kabuklar,
Kabuklar. Onlar da yay yaparken lazım olacak.
yakutlar.
Şimdi istiyorsan chest'in içinde dursun. Yakuta takas için kullanılıyor. Chest'in içinde dursun. Buradan alırız onları.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Taşları atayım onları alayım.
Aynen. Tamam öyle de olur.
Dur. Ben siz kazmayın bence.
Buranın devamı yok gibi duruyor. Tamam. Buranın devamı yokmuş galiba zaten ya. Aynen. Devamı yok buranın. Yine de kazalım da madem gelmişken.
Abi şu şey zincir işimize yarıyor mu?
Yarıyor.
Tamam. Onu da aldım. Çık. Ben bloklayacağım mı?
Devam var mı buranın?
Yok.
Devamı yokmuş ki ama. Tamam.
Vursana oğlum.
Ne yapıyorsunuz lan?
Dur. Göz kırpmama yarışması yapıyorduk lan.
<laughs>
Bitti.
Ulan mu? Ananı. Panik yok, panik yok.
Yandığı gibi sönüyor ya.
Oo, burada bir yer buldum ben. Kaç tane?
Bence bir dikkat et.
Aa! Buna kodum. Tekme atamadım.
Abi blok yiyorum bir dakika.
Tamam gitti o. Burada gene iki kapı var. Vay anam babam. Oğlum nerede bu kütle kemiğin mekanı ha? Kardeş.
Ben burada bekliyorum.
Zindanlarda çıkıyor diye hatırlıyordum. Ama zindanlarda çıkmıyor. Rün taşını bulacağız. Uğur bulduğunu söylüyor.
Ben burada bekliyorum.
Ben şimdi onun yanına gidip hemen rün taşına tıklayıp nerede olduğuna bakacağız şimdi. Bataklıkta bulunan rün taşlarından çıkıyor arkadaşlar. Selim de korktuğu için arkada bekliyor.
Abi, abi öleceğim ya.
Ölme. Geliyorum yardıma.
Hayaletler vuruyor deli gibi.
Geliyorum desteğe. Rahatta kal.
Geldim.
Hallettim ben mekanı.
Tamam. Mekan burası galiba.
Gel.
Evet. Çok güzel. Mükemmel.
Şimdi buradan yukarıya çıkıyor.
81. gün. Düzce.
Buradan yukarı çıkıyorsun.
Tamam.
Çık.
Daha da çıkacağız. Daha çıkacağız.
Bir yukarı daha çık.
Aha.
O da bak.
Burada gördünüz. Vex ne? Vegvisir kemik yığını demiş. Tıklıyoruz. Nerede olduğunu görüyoruz. Ebesinin nikahı.
<laughs> Ama bak ben şu taraf diyordum ya, yakınmış ama dediğim yere.
<laughs> Ya. Ama oraya şimdi deniz yolu var mı kanka? Şimdi burada da bayağı bir mevzu var. Şimdi biz burada demiri kasıp eritip zırhlarımızı yapıp kütle kemiğe öyle gidelim madem. Portal kurup öyle yaparız. Burada bayağı bir maden var. Ne diyorsunuz? Bence öyle yapalım.
Hmm, benim benim üzerimde yeterince demir var.
Yani.
İşte buraya mekanı yükseltelim.
Hoca ben
Demirleri üretmeye başlayalım.
Hacı ben de 60 tane demir 60
çırılçıplak hırsız gidelim, yumruklarla vuralım.
Ne yapalım?
60 tane 60 tane demir var bende.
Tamam işte. Maksat buraya bir yerleşke yapalım ya, o yüzden diyorum. Bir yerleşke demir yeri.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Heh.
Buraya portal yapalım.
Aha.
Portalı yaptık ya. Demirleri bir kişi getirsin tekneyle eve.
Hı hı.
Diğerleri portaldan geçsin. Evde şeyleri kursun. Malzemeleri hazırlasın. Oraya gitmeye.
Şimdi şöyle bir durum var. O çok sıkıntı. Hazır elimizde malzeme varken burada eritelim. Niye? Gerçi çok uzun bir yol. O yüzden diyor.
Hadi nereye kurulacağız?
O güzel böyle bir ne bileyim mesela
Şurası var bak ovalarda. Şurası köşe var ya bak. Gördün mü işaret?
direkt bataklığın içine kurulacağız ya. Maksat ne yapacağız biliyor musun bataklığın içine? Şeyi yükselteceğiz. Taşları yukarı doğru yükselteceğimiz için hiçbir şey kıramayacak. Öyle bir mekan yapacağız.
O zaman şurası da var bak. Yeşil ova. Işık işaretledim yer.
Yeşil hava.
Yani yeşil ovadan kastım ufacık bir ada.
Direkt buraya bir yere kurulalım işte, fark etmez. Bakalım nerede orası? Bir tık yakın mı uzak mı? Taşımakla uğraşmayalım ya.
Şurası.
Buranın ortasına bir yere kurulalım, ben sana söyleyeyim.
O zaman 3 tane şeyin dibine kuralım.
Mesela aynen öyle.
O zaman
Geliyorum ben. Birincisi burada.
abi iki oda desek nereye kurulabiliriz?
Kanka bundan da bu bir şey diyeceğim.
Teorik
Bundan da yola çıkarız ha. Anladın mı? Bundan bunu sırtımıza alalım mesela. Ayıktın mevzuyu.
abi o zaman nereye kurulabiliyor mu?
Geliyorum.
Neresi rahatsız etmez?
Selim'in olduğu yer güzel. Niye güzel? Kıyı da var orada. Gemiyi de oradan hareket ettirme muhabbeti yaparız. Gel kıyıya da yakın alalım madem.
Tamam hadi kur.
Gel. Kur diyor. Taş lazım. Gemide taşlara bak işte. O Çin taşı muhabbeti yapacağız. Buradaki muhabbet de arkadaşlar taştan hani yerden yükseltiyoruz ya şu.
O zaman.
Bunu alıyoruz. Bundan toprağa yükselt muhabbeti var. Taş istiyor. Bundan yükselt yaptığımız zaman bunlar kırılmıyor. Kırılmadığı için çok güvenli bir sığınak oluyor. Biz şimdi o sığınağı yapıp artık demir eritmek için burada mekanı kuruyoruz. Bir sonraki videoda da kemiği kesmeye gideceğiz zırhlarımızı tamamlayıp. Orada görüşmek üzere. Size de güzel farmlar. <laughs> Hoşçakalın.